Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri ve kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel gözyaşlarıyla anlattı, Barış'ın kalbi her an durabilir. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Barış Baktaş kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmıştı. Olay büyük bir kargaşaya neden olurken, Barış'ın yakın çevresi ve sevenleri büyük endişe yaşadı. Ancak bu sağlık sorunları ünlü oyuncunun hayranlarını korkutmaya devam ediyor. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ın sağlığına ilişkin açıklamalarıyla manşetlere bomba gibi düştü. Yüksel, gözyaşları içinde sevgilisi Barış'ın sağlık durumunun kritik olduğunu vurguladı. Duygusal anlar yaşayarak, Barış'ın kalp krizi geçirdiğini öğrendiğimde dünyam yıkıldı. Artık her şey daha da zor. Doktorları koroner arterinin açılmadığını söyledi. Riskli durumda. En ufak bir üzüntü bile hayatını tehdit edebilir, diye konuştu. Hastaneye kaldırılan Barış Baktaş ağır bir tedavi sürecine girdi. Ancak koroner arterdeki tıkanıklık giderilmediği için tıbbi müdahale daha da zorlaştı. Doktorlar, Barış'ın kalbinin çok hassas olduğunu ve her an durma riskinin bulunduğunu belirtti. Yağmur Yüksel, duygusal bir mesaj göndererek, "Barış'ın kalbi her an durabilir. Bu durumu kabullenmek çok zor. Ama birlikte güçlü olacağız. Umarım Barış çok yakında iyileşir." Yüksel, Barış'a desteğini ve sevgisini de sosyal medyada dile getirerek, "Dualarımız Barış'ta. Güçlü kalın, sizi çok seviyorum." Ünlü çiftin hayranları da sosyal medyada Barış Baktaş için yoğun dua ve iyi dileklerde bulundu. Bu trajik olay ünlü çiftin ilişkisini daha da güçlendirmiş gibi görünüyor. Yağmur Yüksel, sevgilisinin sağlık durumu nedeniyle hem duygusal hem de fiziksel olarak zor bir süreçten geçiyor. Yüksel'in Barış'tan asla ayrılmama ve ona manevi destek sağlama çabaları hayranları tarafından büyük beğeni topladı. Barış Baktaş tedavi süreci devam ederken doktorlar da kalp sağlığına büyük dikkat gerektiren tedavi yöntemlerine yöneliyor. Ancak önümüzdeki birkaç gün Barış'ın sağlığı açısından belirleyici olacak. Hayranları onun bu zor dönemi atlatacağını umuyor. Bu üzücü olaylar Barış ve Yağmur arasındaki aşk bağının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha ortaya çıkardı. Ancak artık tüm gözler Barış'ın tedavi sürecindedir ve umutlar yüksektir. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, aşklarıyla bir döneme damga vuran ünlü çiftlerden biri olarak her zaman medyanın ve hayranlarının ilgisini çekmiştir. Ancak bu sefer çiftin yaşadığı dram sadece magazin dünyasında değil toplumda da geniş yankı buldu. Yağmur, Barış'ın sağlığına ilişkin yaptığı her açıklamada duygusal çalkantılarını ve korkularını paylaştı. Her an her şey olabilir. Onu kaybetmek düşününce bile dayanılmaz. Ama umarım bu süreçte hep birlikte güçlü oluruz. Barış'ın yanında olmaktan başka bir şey düşünmüyorum dedi. Barış Baktaş'ın sağlık durumu sosyal medyada gündem oldu. Ünlü oyuncu